Ha Bali Osman var ya 10 numara iş çıkarttı. Balıkları suya da bizim de karnımız doyay. <laughs> Ne kadar balık varsa işim koşsun alsın bizim işimize yaray.
Bu güzel balığın adına Kübra koyarım. Kübra. Hadi seni de uğurlayırım.
Atma kardeşim ya, atma, bağış çıkarırsın ya.
Ha bu Martı nerede kaldı ya?
Hava rüzgarlı, o şimdi rolantide geliyor, ben bilirim onu, dur sen.
Geldim geldim, patlamayın ya.
Yine istavrit mi kedidin?
Ya ben niye yapayım, adam istavrit adı duruyor.
Ama bu hafta hiç mezgit kedimedin ya.
Oğlum bu iş sargan atmayayım ya.
Bir dakika, zargan atarsa o benimdir.
Beni konuşturma, geçen hafta zargan attılar onu sen yedin.
Ulan enişte Martı'yla bile kavga ediyorsun. <laughs>
Hiç sorma ya, gözünü dikti bizim balıklara ya.
Ula İstanbul'da simit yiyorsunuz, kıkınız çıkmaya ha burada balıkçı oldunuz he mi?
Ya sen enişteme bakma Martı kardeş. Bugün kimin ismini koydu Ali Osman balığa?
Ya ne bileyim, kulaklarım eskisi gibi işitmiyor artık ya. Semra mı dedi, Sinem bir şeyler dedi, onu duyamadım.
İnşallah sevdiğim kızın ismini Fadime'yi demez.
Ne bileyim ya, 2 aydır kanat vuruyorum ya doğumuz istavrit mezgit. Ya insan atar bir palamut da. Yok abi ya, daha da gitmeyeceğim artık, balık seçerim. Ben de balık seçerim.
Adamlara bak ya, ula oğlum siz İstanbul'da simit yiyorsunuz simit. Burada sizin seçim hakkınız yok.
Yahu kardeşim, geçen sizin simitten yiyeyim dedim, kakam kırılıydı neredeyse. Tur.
La tamam tamam, palamut atarsa bölüşürük onu sen lan, hadi git.